Evet, iki bin yirmi beşte çıkmış ALES bir sorularından on yedinci soruyu beraber inceleyelim. Başlangıçta Ayşe'nin bahçesinde limon ve portakal ağaçlarının toplamı seksen beştir. Sonra Ayşe bahçesine beş adet limon ve on beş adet portakal ağacı daha dikmiştir. Son durumda bahçesindeki limon ağaçlarının sayısı portakal ağaçlarının sayısının iki katı olmuştur diyor arkadaşlar. Başlangıçtaki limon, bahçedeki limon ağaçlarının sayısını istiyor. E, limon ağaçlarına X, portakal ağaçlarına Y diyelim arkadaşlar. O zaman X artı Y demek ki kaçmış arkadaşlar? seksen beş. Ee, on beş tane portakal, beş tane de limon ektiğine göre son durumdaki bahçedeki ağaç sayımı nedir arkadaşlar? Eşittir diyorum. yüz beş. Şimdi e, bu yeni, burası yeni dikilenler. Şöyle yapıyorum. yüz beşi hemen üçe bölüyorum. Bu, buradan otuz beş elde ediyorum. Soruda bize diyor ki e, limon ağaçları portakal ağaçlarının iki katı olmuş. Yani o zaman şurası da yetmiş. Toplamları yüz beş yapar. Limon demek ki yetmiş, portakal da otuz beş. E, limon başlangıçta e, miktarını sorduğu için beş tane ekildiği için yetmiş beş, yetmişten beş çıkarıyorum. Ve cevabı altmış beş olarak buluyorum arkadaşlar. Takipte kalalım.